Evet saygıdeğer hocalarım, hoş geldiniz öncelikle. Bizi gururlandırdınız, Erciyes Üniversitemizin gururu oldunuz. Mustafa Soylak hocama, Serdar hocama, Fatma hocama, Gökhan hocama çok teşekkür ediyorum. İki tane TÜBA ödülü, iki tane TÜBİTAK ödülü aldık. Erciyes Üniversitesi olarak büyük gurur duyduk. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki tüm bu seneki ödüller içerisinde, özellikle devlet üniversiteleri içerisinde ikinci sıradayız en fazla ödül alanlar içerisinde. Genelde de 6 ya da 7. sıradayız özel üniversiteleri, vakıf üniversitelerini sayarsak. Bu bizim için büyük bir gurur. Tabii biz araştırma üniversitesiyiz. Erciyes Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi olmasının tesadüf olmadığı, gerçekten hak ettiğini gösteren bir göstergeden bir tanesi de bu. Geçen sene 2 tane almıştık TÜBİTAK TÜBA ödülü. Bu sene 4 tane aldık. İnşallah bu her sene devam edecek. Tabii parametrelerden, araştırma üniversitesi parametrelerinden bir tanesi de TÜBİTAK ya da TÜBA ödüllerinin sayısı. Gerçekten bu 2020 veriler için bizim için büyük bir katkı oldu sizin aldığınız ödüller. Bir araştırmacının, bir bilim adamının alabileceği belki en yüksek ödüllerden biri Nobel ödülüdür ama onun öncesinde ülke genelinde baktığımızda, devletimiz genelinde baktığımızda en büyük ödülleri almış bulunmasınız. Gerçekten bizi çok gururlandırdınız. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Yani Erciyes Üniversitesi ailesi olarak bünyemizdeki tüm öğrencilerimiz adına, tüm öğretim üyelerimiz adına ve şahsım adına sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Nice başarılarınızın devam etmesini diliyorum. Çok sağ olun.
Biz bu üniversitenin ekmeğini yedik. Bu üniversitenin imkanlarıyla bu yere geldik. Şükürler olsun. Size ve tüm üniversitemize sonsuz teşekkür etmek istiyorum. İnşallah daha nice başarılar biz ve arkadaşlarımız tarafından gerçekleştirilir.
Ben de aynı şekilde şahsınızda Erciyes Üniversitesi'ne bize sağladığı imkanlar için bu ödülü almamızda gerçekten önemli olan altyapı ve diğer imkanları sağladığı için bir kez daha teşekkür ederim. İnşallah Araştırma Üniversitesi vizyonuna bu ve diğer ödüller katkıda bulunacaktır.
Hocam ben de çok teşekkür ederim sizin adınıza. Bize manevi olarak çok büyük destek verdiniz. Biz de Erciyes Üniversitesi'ni, bu memleketimizin üniversitesini bu şekilde temsil etmekten dolayı gurur duyduk. İnşallah gelecek senelerde bu başarılar üniversitemiz adına artarak çoğalır.
Ben de Erciyes Üniversitesi menzubu olmaktan çok mutluyum. Benimki çalışma ödülü olduğu için çalışmamı yaparken desteğini esirgemeyen hocalarıma da çok minnettarım bu şeyde. Teşekkür ediyorum.